Herkese merhaba. Bugün sizlerle hem çok bereketli, hem çok lezzetli, hem de herkesin severek yaptığı mercimek köftesi tarifini tüm püf noktalarıyla paylaşacağım. Tarifimi her zamanki gibi hiç yemek bilmeyenlerin bile kolayca uygulayabileceği şekilde adım adım detaylı anlatacağım. Önce isterseniz malzemelerle başlayalım. İlk olarak iki su bardağı kırmızı mercimeği güzelce yıkayıp süzüyoruz. Ben mercimeği süzgeçte yıkıyorum. Böyle suyu da güzel bir şekilde akıyor. Ardından geniş bir tencereye alıp üzerine beş su bardağı suyu ekliyoruz. Mercimeğin tamamen yumuşaması ve hafifçe dağılması gerekiyor. Orta ateşte ara ara karıştırarak yaklaşık on beş yirmi dakika kadar pişiriyoruz. Mercimek suyu hafifçe çektikçe kıvam koyulaşmaya başlayacak. Bu aşama çok önemli. Mercimek iyice piştikten sonra ocağın altını kapatıyoruz. Tencere hala sıcakken içine bir, bir buçuk su bardağı, e, ince bulgur ekleyip güzelce karıştırıyoruz. E, bulgur sıcağın etkisiyle şişecek ve mercimekle tamamen bütünleşecek. Artık tencerenin kapağını kapatıp yirmi dakika boyunca dinlenmeye bırakabiliriz. E, bu dinlenme aşaması hem kıvamı oturtuyor hem de yoğurma işlemini çok kolaylaştırıyor. Mercimek ve bulgur dinlenirken diğer tarafta tarifin lezzetini veren özü, özel sosumuzu hazırlayalım. Önce bir büyük kuru soğanı ince ince doğruyoruz. Tavamıza almış olduğumuz soğanın üzerine bir çay bardağı zeytinyağını ekleyelim. Evet, soğanlar hafif pembeleşip yumuşayıncaya kadar beş altı dakika kavuruyoruz. Ardından bir buçuk yemek kaşığı domates salçası ve bir buçuk yemek kaşığı biber salçası ekleyeceğiz. Evet, soğanlarımız kavruluyor. İstediğimiz aşamaya gelince salçalarımızı ekleyeceğiz. Şimdi biber salçası ve domates salçasını da ekliyorum. Salçaların kokusu çıkana kadar iki üç dakika daha kavurmaya devam edeceğim. Evet, bu sos mercimek köftesine hem renk hem de güzel bir aroma verecek. İyice karıştırıyorum. Soğanla beraber salçaları bütünleşene kadar karıştırıyorum. Hazır olduğunda ocağı kapatıp sosu kenara alalım.
Evet, sosumuzu şimdi kenara alacağım. Artık yeterli seviyede karıştırma işlemini de yaptım. İstediğim kıvama geldi. Salçalı sosumuzu soğumaya bırakalım. Bu arada önceden yıkamış olduğumuz maydanozu ince ince kıymaya başlayalım. Yarım demet maydanozu ince ince kıyıyoruz. Önceden yıkayıp ayıklay- ayıkladığımız, temizlediğimiz yarım demet yeşil taze soğanı da ince ince kıyalım. Bunlar köfteye lezzet veren yeşillikler. İnce kıyımı çok önemli. Güzelce kıyıp hazırlayalım. Evet, artık dinlenen mercimek bulgur karışımını geniş bir yoğurma kabına alıyoruz. Üzerine hazırladığımız soğanlı salçalı sosu döküyoruz. Bu aşamada spatula veya kaşıkla karıştırıyoruz. Çünkü karışım hala bir miktar sıcak olabilir. Şimdi e, iyice karıştırıp e, salçayla e, bulguru, e, mercimeği bütünleştirelim. Evet. Ardından yarım demet ince kıyılmış maydanoz ve yarım demet yeşil soğanı ilave edeceğiz. Ben biraz da elimle bütünleşmesi için e, soğumuştu da elimle de yoğurmaya başlıyorum. Artık şimdi yeşillikleri ilave ediyorum. Şimdi yeşilliklerle beraber karıştıracağım. Evet, biraz daha karıştırıp artık baharatlarını ilave edeceğim. Güzelce yoğurmak çok önemli. Köftenin lezzeti zaten iyi bir karışımdan geçiyor. Şimdi bir çay bardağı zeytinyağını, iki yemek kaşığı nar ekşisini ve yarım limon suyunu ekliyorum. Baharat olarak bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı tuzu ilave edip bütün malzemeleri güzelce yoğuruyoruz. Yoğurma işlemi ne kadar iyi yapılırsa köftenin kıvamı o kadar iyi olur. Karışım ele yapışmamalı, şekil verdiğinizde dağılmamalı. Eğer harcınız çok katı geldiyse çok az sıcak su ekleyebilirsiniz. Çok yumuşak geldiyse bir miktar daha ince bulgur ilave edip tekrar dinlendirebilirsiniz. Kıvam tamamen oturana kadar yoğurmaya devam ediyoruz.
Evet, artık hazır. Servis için marul yapraklarını bol suyla güzelce yıkıyoruz. Üzerinde hiç su kalmaması için süzüp mutlaka kurutuyoruz. Bu küçük ama önemli detay hem sunumun daha şık görünmesini sağlıyor hem de mercimek köftelerinin lezzetini ön plana çıkarıyor. Hazırladığımız mercimek köftelerini marul yapraklarının üzerine dizerek klasik ama her zaman çok iştah açan bir sunum hazırlıyoruz. Dilerseniz servis sırasında yanına birkaç dilim limon, biraz taze yeşillik ya da nar taneleri de ekleyebilirsiniz. Bu dokunuşlar hem görüntüyü güzelleştiriyor hem de lezzeti tamamlıyor. Köftelerimizi şekillendirmeye devam ediyoruz. Hazırladığımız harçtan ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak avucumuzun içinde klasik mercimek köftesi şekline veriyoruz. İsterseniz elinizle sıkarak e, çiğ köfte şeklinde de yapabilirsiniz. Bir püf noktası daha vereyim. Eğer harç elinize yapışırsa ellerinizi çok hafif zeytinyağı ile yağlayabilirsiniz. Bu sayede köfteleri çok daha rahat ve düzgün bir şekilde e, şekillendirebilirsiniz. Tüm harcı aynı şekilde e, şekillendirerek tamamlıyoruz. Bu tarif oldukça bereketli olduğu için kalabalık sofralar, çay saatleri ve davetler için de gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Bu noktaya kadar izlediyseniz, tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda denediğinizde nasıl olduğunu yazarsanız da çok mutlu olurum. Ve işte bu kadar yumuşacık dokusuyla, baharatı tam kıvamında, lezzet dolu, nefis mercimek köftelerimiz servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.